Videoya hemen geçmeden önce size mükemmel bir haberim var. Bu görmüş olduğunuz Game Power Medusa 7.1 Rainbow oyuncu kulaklığını sizlere aranızdan şanslı birine hediye ediyorum efendim. Şartlarımız şunlar. Şu an içinde bulunduğumuz videoyu beğenmek, kanalıma girip gördüğünüz gibi kanalına girip abone olup bütün bildirimleri, şurada çan var, bu çanı açmak. Yani mesela şöyle bir abonelikten çıkayım. Abone oluyorsunuz. Yandaki tuşa basıyorsunuz. Buradan tüm bildirimleri açmak için çanı açıyorsunuz. Ayrıyetten buradan da Instagram'ıma tıkladığınız zaman buradan da Instagram profilime gitmiş oluyorsunuz. Buradan da beni takip etmeniz yeterli. Tekrar söyleyeyim. Kanalıma girip abone olup bildirimleri açmak. Bu videonun altına şu an bulunduğumuz videoyu beğenip videonun altına katıldım yazıp Instagram linkinizi yazmak. Ayrıyetten de Instagram'dan beni takip etmek yeterli olacak. Bu videoya atılan yorumlardan seçeceğim şeyi. Daha doğrusu şöyle yapabiliriz aslında. 2-3 tane videoda ben bahsederim. O videoların içerisinde de söylerim. 3-4 videonun yorumlarının toplamından çekilişi gerçekleştiririz. Çekilişi gerçekleştireceğimiz zaman da ben 1000 abone olduğum zaman her 1000 abonede zaten her çekilişimiz olacak. Her 1000 abonede atıyorum 1000 abonede kulaklığı verdik ya, 2000 abonede mouse vereceğiz atıyorum veya başka bir şey. Daha da yükseldiğimizde durumlar düzelirse inşallah paylaşacağız bütün her şeyimizi. Çok da ilerlese bilgisayar da veririz, telefon da veririz. Gönlümüzden, cebimizden ne kopabilirse hepimiz kazanalım, hepimiz birbirimize destek olalım. Hep beraber kazanalım istiyoruz. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmak, bütün bildirimleri açmak. Büyük ihtimalle 3 videoyla 3-4 videoda bahsederim 1000 abone olana kadar. Yoruma katıldım yazıp Instagram linkinizi yazmak, beni Instagram'dan takip etmek yeterli olacaktır efendim. Şimdi videonun devamı için sizleri çok bekletmeyeyim. Güzel bir maç oldu. İzleyelim maçımızı. Herkese selam dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dün Yasuo'nun gameplay'ini çekmiştik. Wild Rift'te nasıl oynandığını görmüştük. Ne tarz oynandığını, ayrıyetten de oyunun nasıl olduğunu görmüştük. Şu arkadaşın reklamlarını geçelim hemen. Bir saniye, oyun başlangıcına gelsin. Gerçi bekleyelim ya, ne olacak. Tamam. Bugün Zed'in gameplay'ine bakacağız abi. Bugün şöyle tam ekranı alayım. Rahat rahat görelim.
Bugün dediğim gibi Zed nasıl oynanıyor, nasıl şeyler yapıyor, güçlü mü, güçsüz mü, yine oyundaki ufak detaylar falan filan diye bahsederiz. Konuşarak, muhabbet ederek hem oyunu oynamış olur, oynamış bak Allah söyletti, oynayacağız demek ki yakın zamanda. Hem oyunu izlemiş oluruz oynanışını, hem de ufak ufak muhabbet etmiş oluruz. Ayrıyeten de videonun başına koymuşumdur zaten. Çekilişimiz var. Çekilişimize de katılmayı unutmayın lütfen. Belki şanslı kişi sizsinizdir. Umarım ihtiyacı olan birine gider kulaklık. Kulaklık ediyoruz, hediye ediyoruz efendim. Bu arada Zed bayağı dayak yedi Lux'tan. <coughs> Jinixue diye bir arkadaşımızmış bu. Sanırım kendisi ya Brezilyalı ya Filipinli. Biliyorsunuz Alfa'yı orada oynuyorlar. Türkiye ya da herhangi bir ülkeye, Avrupa ülkelerine izin yok şu anlık oyuna girmek için. Bakalım nasıl oynuyormuş. Bu arada FPS 30 FPS'te de arkadaş ileri sara sara almış. Daha iyi. Bizim için de daha iyi. Sıkılmayız. Bu arada güzel oynadı. Ultisini attı. Ulti dönüşünde öldü. Aynen öyle Lux. Zaten Lux kırılgan çar Zed'in karşısında. Aslında iyi Lux yani iyi bir oyuncuysa eğer Lux, iyi bir Lux oyuncusuysa karşısındaki oynar. Bu arada daha 5 level Kemil ama kuleden çok hasar yedi Zed. Sağ sol dodge boş bir şeyler. Tamam bıraktı, saldı, güzel. De bu totemleri, totem mi o neyi anlamadım. Bir şeyler çıkıyor ama anlamadım. Dediğim gibi videoyu ilk defa izleyenler varsa eğer, sol tarafta mini haritamız var. Onun altında itemlerimiz var. Bu arada hadi be. Belki biraz hasar verseydi keserdi o Lux'ın. Neyse. Dediğim gibi sol tarafta yönlendirmeler var. Sağ tarafta skill'lerimiz var. Tuşlarımız hasar vermemiz için. Onun üstünde totemimiz var. Yukarıda chat ekranı, skorlar vesaire vesaire. Zaten ekranda görünüyor. Hiç bilmeyen birisi bile tahmin edebilir neyin ne işe yaradığını. O yönden biraz da kolay bir oyun olmuş Wild Rift. Çok güzel hasar verdi burada. Ölür mü? Ölür mü? Öldü. Nice. Tutuşturu öldü. Güzel oynuyor. Fena oynamıyor. Bu arada Zed oynanır ya. Ben var ya, eğer oyun çıkarsa Zed falan mainlemeyi düşünüyorum. Zed çok güçlü çar zaten biliyorsunuz. Burada da oynaması çok zevkli olacak diye tahmin ediyorum. Normalde de Zed oyuncusuyum. Yani main'im değil ama iyi Zed oynadığımı düşünüyorum. Çok da eğleniyorum Zed oynarken. Wild Rift'te de büyük ihtimalle Zed falan oynarım. Çok güzel oynadı. İlk önce W attı oraya. Oradan ultisinden çok güzel oynadı ama Miss Fortune gelip çaldı. Ben olsam küfür etmiştim büyük ihtimalle. Bu arada karşıdaki oyuncular normal oyuncu sanırım. Yasuo video aynen normal oyuncular. Yasuo videomuzda botlara karşı oynuyordu arkadaş. Bu normal oyunculara karşı oynuyor. Biraz daha çekişmeli bir maç olabilir. Bakalım göreceğiz. Lux ultisini attı. Güzel fightlar dönüyor midde.
Fena değil. Burada da bir TF izleyeceğiz. Çok güzel ulti attı. W'sunu oraya çekti. Ama ölmez. Ölmez. O hasarla ölmez. Canı çok az kaldı ama ölmez. Zed'in de skill'lerinden bahsedeyim. Eğer hiç bilmiyorlarsa LoL'den de bu videoyu izleyenler bir fikir sahibi olsunlar. Q'su dediğimiz skill'i, yani şu an bastığı en alttaki şurada 4 tane üst üste biliyor gördüğünüz gibi skill tuşları var. Aa bak buradan da görebiliyoruz. He, demek ki bir tuş varmış ki skorları gördüğümüz. Okey. Bak ben onu hiç bilmiyordum. Güzel güzel. Neyse ben anlatayım tekrardan. En altta gördüğümüz shuriken dediğimiz bıçak fırlatıyor Q'la. Q'su rakibe bıçak fırlatıyor işte. Nereye gösteriyorsunuz? Bak attı W'sünü. O Q'nun üstündeki en alttakinin bir üstündeki de gölge çıkartıyor. Kendi gölgesini ileri atıyor. Atılan bir gölge var karşıya. İstediği zaman tekrar W'yu kullanarak o gölgenin yerine geçebiliyor Zed kendisi. Onun üstünde E'si var. Gölgesiyle beraber ve kendisiyle beraber kullanırsa ya kendisi kullanabilir ya da W'siyle kullanabilir zaten E'yi. Kendi olduğu etrafta dönerek rakiplere bıçaklarını saplayarak hem yavaşlatma hem de hasar veriyor. Ultisi de rakibin içine giriyor. 3 bıçak darbesiyle içine giriyor. Rakibe hasar veriyor. Ondan sonra tekrar o gölgesi çıkıyor. Ultisine tekrar ultiden şöyle söyleyeyim. Ultisini attığı yere tekrar bir gölge bırakıyor. İstediği zaman tekrar ultiye basarsa tekrar ultisini açtığı yere geliyor. Ayrıca de hasar verdiğinin sanırım yanlış hatırlamıyorsam %80'i kadar ultin bıçak kalıyor rakibin üstünde. O bıçakla geri dönerken rakibe verdiği hasarın toplam hasarın %80'i kadar bir hasar daha veriyor diye biliyordum. Biliyorsanız beni uyarırsınız. Yani ufak bir anlatmam oldu. Oynayarak daha iyi anlarsınız ya da ben oynuyor olsaydım daha iyi anlatırdım ama şimdilik böyle idare edelim. Hiç bilmeyenler için de anlatmış olalım. <clears throat> Zaten hiç bilmeyenler varsa bu videomdan önceki bir videoda Yasuo'nun nasıl oynandığını göstermiştim. Orada oyun içindeki şeylerle alakalı daha detaylı şeyler anlattım. Oradan bakarak da öğrenebilirsiniz oyun içindeki şeylerin ne işe yaradığını, atıyorum sol tarafta sağ tarafta itemler falan. Bunun hepsini bir önceki videoda öğrenebilirsiniz. Şimdilik Zed'in nasıl oynandığını, ne kadar zevkli olduğunu, ne kadar zevksiz olduğunu ya da kötü mü güçlü mü ona göre bakıyoruz. Şu ana kadar izlediğimiz kadarıyla güçlü şampiyon. Bu arkadaş biraz pasif oynuyor. Zed'i biraz daha agresif oynamak lazım. 2-2-2 diyor. Fena değil skoru. Çok güzel ulti attı. Bu arada W ile gölge çıkartıyoruz dedim ya. O gölge Zed'in yani kendi karakterinin yaptığı her şeyi yapabiliyor. Düz vuruş hariç. Yani W attınız, Q ve E'si W'sunda da işe yarıyor. Yani bir Q değil iki tane Q atmış oluyorsunuz. Bir E değil iki tane E atmış oluyorsunuz. Yani kendisinden bir klon oluşturuyor gibi düşünebilirsiniz. Ultiyi attı, girdi içeri. Bak bakın ultiye döndü, gördünüz mü? Ultiyi orada atmıştı. Tekrar ultiye basınca oradaki gölgesine döndü. <clears throat> Hop, Nasus kesebilir mi? Kesemez. Nasus biraz daha tank. Hasarı yetmedi. Zaten skoru da çok iyi değil. 5-3-3 gidiyor şu an. Ama fena değil. Zed güçlü. Normal LoL'de de güçlü. Zaten oyun için dengelemeler büyük ihtimalle normal LoL'le çok aynıdır. Belki ufak değişiklikler vardır ama normal LoL'deki hasarlar, işte ne bileyim şampiyonların skill'lerin hasarları gibi, itemlerin hasarlara katkıları gibi aynıdır büyük ihtimalle. Varsa ufak ufak şeyler vardır değişik olan. <clears throat> Valla ben çok beğendim ya Zed'i. Oynanır yani. Çok zevklidir bir de oynaması. At ultiyi ileri, adamı kes falan. Bu adam bir şeylerle uğraşıyor ama. Hı. Ya çıksın artık ya. Betası gelse de bak skor tablosunu aç. Çok güzel. İtemleri falan görebiliyoruz. Skorları görebiliyoruz orada. Yani çıksın artık. Valla çok oynayasım var. Yani çok istiyorum oynamak. Böyle yeni oyunlar arıyoruz kendimize. Hadi TFT falan oynuyoruz okey de TFT de bir yerden sonra sıkmaya başlıyor. Ama LoL, yani LoL yıllardır 10 sene oldu LoL'ü çıkalı. Normal bilgisayarda oynayan oyuncular için söylüyorum. Yani diyecek kelime yok zaten. Yani bütün oyunları bırakırsınız ama LoL'ü bırakmak çok zor. Yani bıraksanız bile tekrar başlanacak bir oyun. O yüzden LoL çok farklı bir dünya. <clears throat> Biz de heyecanla merakla bekliyoruz. Ben zaten normalde de bilgisayarda LoL oyuncusuyum. TFT'yi de normalde bilgisayarda LoL oyuncusuyum. Telefonda da oynuyorum TFT'yi. Bilgisayarımın olmadığı zamanlar. O yüzden LoL'de Wild Rift'te büyük ihtimalle normal LoL'den daha önde olacak benim için. Çünkü içerik üretmek istiyorum ben bu oyun üzerine. O yüzden Wild Rift çıksın da oynayak ya. Bu kadar basit yani. Çıksın da oynayak. Baron alıyorlar. Aynen Baron'u aldılar. <clears throat> Jungle'larında Mastery var. Bu arada elektrik ver rünüyle girmiş normal LoL'deki gibi. Rünler büyük ihtimalle aynı diye tahmin ediyorum. Aralarına flash attı bu arada. Ulti attı Jinx'e. Ultisine dön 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 lan ultine ölmeden. Heh, aynen. Fena oynamıyor. Belli normal LoL oynadığı belli adamın. Ufak trikler var çünkü. Böyle ilk başlayanlar yapamaz bu Zed'deki bu hareketleri. Ya da çok oynuyor yani. Oyun çıktığından beri Zed falan oynuyor olması lazım. Güzel oynuyor, fena değil. Skoru da 7-4-5. 7-4-5 bu arada 7 kere öldürmüş. KDA diyoruz. Kill, death ve asist. 7 kere öldürmüş, 4 kere ölmüş, 5 kere de asist yapmış.
Hayır, güzel. Bu arada oyun bitti sayılır. Nexus'a vuruyorlar. Vurdular ve oyun bitti. Vallahi güzel oyundu ya. Arkadaş da güzel oynadı. Eline sağlık. Zafer ekranı da geldi. Vallahi eline sağlık arkadaşın. Videoyu şöyle ben like and subscribe. <laughs> Adam benim yerime bak yazmış zaten. Like and subscribe. Subscribe. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediyseniz buraya kadar lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca de videonun başında bahsettiğim çekilişe katılmayı unutmayın. Belki şanslı kişi sizsinizdir. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Kanalıma girip ziyaret edebilirsiniz. TFT oynuyorsanız TFT videolarıyla Wild Rift ile ilgileniyorsunuz. Wild Rift videolarını izleyebilirsiniz. Ayrıca de bildirimleri açarsanız Wild Rift çıktığı andan itibaren içeriklerimizi kendimiz üretmeye başlayacağız. Videolarımızı kendimiz çekeceğiz. Oyunlarımızı kendimiz oynayacağız. Bakalım, öyle planlarımız var. Hep beraber devam edeceğiz inşallah. İnşallah. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye bros.